Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kızma Birader adlı oyunumuzu açacağız. Şöyle, bu oyunu bana bir arkadaşım öğretmişti. Sonra da benim de bu oyun çok hoşuma gitti. Ben bunu babama söyledim. Babam da bana sürpriz olarak bu oyunu almış. Evet, şimdi şöyle arkasını gösterelim de. Şöyle açıyoruz. Arkadaşlar ben önceden jelatinli bunu sökmüştüm. Sonra aklıma geldi video çekmek. Her neyse şöyle kutumuzu kenara ya da şu tarafa alalım. <laughs> Şöyle bir. Bu kadar küçük göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Büyük bu. Oh, bayağı büyük. Hop. Şöyle. Kırmızı, mavi, yeşil ve sarı renkleri var. Şöyle bir kullanma diyesim geliyor ya. <laughs> Kullanma kılavuzumuz var. Bunu şöyle bir köşeye alalım. Şöyle taşlarımız var. Kutunun içi de böyle. Kenara koyalım bunu da yer kaplamasın. Taşlarımızı açalım. Böyle bir kilitli torbaya koymuşlar. 4 adet yeşil taşımız. Şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Gerçi hepsini göstermem gerek. Ay düşürdüm. Çok sakarım. Evet, şöyle hepsini göstermem gerek yok. Herkes kendi bölgesine geçiyor. Şöyle. Şu torbayı da çekelim. Şöyle sarı 4 adet sarı taşımız var. Onları da koyuyoruz. Şöyle 4 adet mavi taşımız var. Biraz koyu mavi olmuş ama olsun. Şöyle kırmızı taşımız var. Evet, başlangıç noktasına koyalım taşlarımızı. Size bu oyunun nasıl öğrendiğini de, ay aman nasıl oynandığını da anlatacağım. Şöyle 2 adet de 6'ya kadar zarımız var birden. Evet arkadaşlar, şimdi oyunda şunları yapıyoruz. Başlangıç noktasına aldığımız taşlarımızı, mesela ben kırmızıyım, zarımızı attım. 6 tutturmadan zarımızı oyuna sokamıyoruz. Ve eğer önünde birisi varsa arkadaşlar ve mesela 6 mı tutturdunuz siz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya mı geldiniz? O kişi, mesela siz o kişiyi yemiş oluyorsunuz. O kişi en başa dönüyor. Ama siz o kişiyi yediğiniz için şey olmuyor. Yani tekrar 6 tutturması gerekmiyor. Yeni bir taş çıkarırken sadece 6 tutturması gerekiyor.
Bu arada taşını bitirenler de bitiş noktasına giriyor. 4 taşı da bitiş noktasına sokan kişi kazanıyor oyunu. Evet şöyle. Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.